Sende tecrübe olunan nerede? Var olmanın hiçbir şeyle alakası yok. Bir varoluş algısı var. Düşünceler, duygular değişebilir. Varoluş algısı değişmez. Tecrübeler algının boşluğundan geçer ve ölür. Varoluş algısı hayatın kendisidir. Her şeyin tecelligahıdır. Farkına var, bir fikir var ama varlık algısı değişmez. Onda vesvese, yargı olmaz. Sadece farkındadır. Bu algı hayatın kendisi ve her şeydir. Bil ki sadece sen varsın. O da sevgi, aşktır. Benlik düşünce üretir, sen düşünce değilsin. Kendini hiçbir tepkiyle kayıtlama. Zihnini sustur, ayrılık ondandır. Hiçbir tecrübeye tutunma. Sen duygu ve düşünce ya da vücut değilsin. Hiçbir şeklin, formun da yoktur. Dünyada bile değilsin. Varlık algısı tevhid ettiğin yerdir. Fedai. Hu.